Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Şöyle bir düşünün, göz kamaştıran bir saray, her köşesi ama her köşesi sanat harikası, her detayı bir sır fısıldıyor sanki. Muazzam bir yapı. Peki ya bu sarayın sahibi? Yani onu tanımadan bu ihtişamın ortasında dolaşmak sizce aklın alacağı bir iş midir? İşte bugün eee, kainat denen bu muhteşem sarayın kapılarını aralıyoruz birlikte. İçerideki apaçık delillerle sahibini tanımaya doğru derin bir tefekkür yolculuğuna çıkıyoruz. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin sekizinci Burhan olarak isimlendirdiği vahdetin, yani o birliğin sarsılmaz kanıtlarını keşfedeceğiz hep beraber.
Evet, evet. Bu öyle bir saray ki yani duvarları elementler, tavanı yıldızlarla süslü, içindekilerse sayısız mucize. Gerçekten öyle. Her bir varlık aslında kendi lisanıyla, kendi diliyle onu anlatıyor. Bu yolculuktaki amacımız da işte o seslere kulak vermek, o işaretleri okumak ve kalbimizi o mutlak birin şahitliğine açmak. Çünkü varoluşun asıl anlamı bu tanışıklıkta gizli, öyle değil mi?
Kesinlikle. Üstad Hazretleri söze çok ama çok çarpıcı bir davetle başlıyor. Dinleyelim. Gel, ey nefsim gibi kendini akıl zanneden akılsız arkadaş. Şu sarayı muhteşemin sahibini tanımak istemiyorsun. Halbuki her şey onu gösteriyor, ona işaret ediyor, ona şehadet ediyor. Bütün bu şeylerin şehadetini nasıl tekzip ediyorsun? Öyleyse bu sarayı da inkar et ve alem yok, memleket yok de. Ve kendini de inkar et, ortadan çık. Yahut aklını başına al, beni dinle. Ne kadar sarsıcı bir başlangıç. Yani doğrudan nefse, o içimizdeki yanıltıcı sese bir çağrı bu.
Hem de nasıl? Burada e, sanki modern psikolojinin o savunma mekanizmaları dediği hani insanın kendini kandırması var ya, işte onun kökenine iniyor gibi. Akıl yani en temel vazifesi olan yaratıcıyı tanımaktan kaçtığı zaman kendini ne kadar akıllı zannetse de aslında en büyük akılsızlığa düşmüş oluyor. Bediüzzaman Hazretleri diyor ki bu kainat sarayı her zerresiyle, her köşesiyle sahibini ilan ediyor. E şimdi bu topyekün şahitliği yalanlamak yani tekzip etmek sadece sarayı değil, kendini, aklını, varoluşunu inkar etmek demek. Mantık ilmi açısından bakarsak yani deliller sonucu gösterir değil mi? Bu kadar delili inkar etmek aklın iflası demek. Çok net. Adeta diyor ki ya bu apaçık gerçeği gör ya da kendini anlamsızlıkta kaybet. Aklı kullanmanın ilk adımı da bu çağrıya kulak vermek işte.
Peki, tamam o zaman bu sarayın içindeki ilk delil ne? Nereden başlıyoruz? Üstad Hazretleri şöyle devam ediyor. İşte bak, şu saray içinde bulunan ve memleketi ihate eden yeknesak unsurlar, madenler var. Yeknesak unsurlar. Yani bu her yerde aynı olan temel yapı taşları mı demek oluyor?
Aynen öyle.
Tam olarak o. Yani şöyle düşünün, modern kimyanın periyodik tablosu var ya, işte oradaki elementler, hidrojen, oksijen, karbon, demir. Evrenin neresine giderseniz gidin, bakın bu çok ilginç, temel yapı taşları hep aynı. Bir yıldızın ışığını analiz edin, aynı elementler. Kendi bedenimizdeki hücrelere bakın, yine aynı elementler. İşte bu yeknesaklık, yani bu müthiş aynılık ve tek düzelik, kainatın her köşesini kuşatan, ihata eden bu maddelerin tek bir kaynaktan, tek bir iradeyle, tek bir kanunla var edildiğini gösteren çok güçlü bir delil. Sanki devasa bir fabrikanın her ürününde aynı ham madde kullanılmış gibi değil mi? Farklı yaratıcılar olsa, hani mantıken düşününce her birinin kendi malzemesi, kendi elementi olması gerekmez miydi? İşte bu birlik, vahdete yani Allah'ın birliğine açılan ilk, belki de en somut maddi kapı gibi.
Çok enteresan gerçekten. Ve bu elementlerin hani sadece cansız madde gibi duran bu şeylerin bir de vazifeleri olduğundan bahsediliyor bir haşiyede. Orayı da okuyalım. Haşiye on dört, unsurlar, madenler ise pek çok muntazam vazifeleri bulunan ve izni Rabbani ile her muhtacın imdadına koşan ve emre ilahi ile her bir yere giren, medet veren ve hayatın levazımatını yetiştiren ve zihayatı emziren ve masnuat-ı ilahiyenin nescine, nakşına menşe ve müvellit ve beşik olan hava, su, ziya, toprak unsurlarına işarettir. Yani hava, su, ışık, toprak bunlar sadece madde değil, aynı zamanda hizmetkarlar mı demek oluyor?
Tam olarak bu. İşte bu bakış açısı maddeye bambaşka bir ruh, bambaşka bir anlam katıyor. Hava mesela sadece bir gaz karışımı değil, o Rabbin izniyle yani izni Rabbani ile nefesimiz olan bir rahmet. Su sadece H iki O değil, o ilahi bir emirle, emri ilahiyle hayatın olmazsa olmazını, levazımatını yetiştiren, canlıları besleyen, zihayatı emziren şefkatli bir ikram. Işık yani ziya, o da görmemizi sağlayan bir nur. Toprak, rızkımızı çıkaran cömert bir ana gibi. Bakın ekoloji bilimi bugün bu unsurların arasındaki o hassas dengeyi, hayatı nasıl mükemmel bir şekilde desteklediğini anlatıyor. Ama Üstad Hazretleri daha derine iniyor, bunların adeta bilinçli hizmetkarlar gibi ilahi bir emir ve izinle hareket ettiğini söylüyor. İlahi sanat eserlerinin yani masnuat-ı ilahiyenin dokunduğu bir tezgah, nesç, onlara beşiklik eden, kaynaklık eden, menşe, müvellit, varlıklar olduğunu ifade ediyor. Her biri sanki programlanmış birer rahmet tecellisi gibi.
Anlıyorum.
Eğer bu temel unsurlar tek bir kaynaktan geliyorsa ve bu şekilde hizmet ediyorsa, o zaman mantıken onlardan yapılan her şeyin de aynı kaynağa ait olması gerekir. Üstad Hazretleri de bunu vurguluyor sanırım. Değil mi? Şu şekilde, adeta memleketten çıkan her şey o maddelerden yapılıyor. Demek o maddeler kimin mülküyse, bütün ondan yapılan şeyler de onundur. Tarla kiminse, mahsulat da onundur. Deniz kiminse, içindekiler de onundur. Bu yani çok temel, çok basit bir mülkiyet prensibi aslında.
Evet evet, aklın kesinlikle inkar edemeyeceği bir mantık zinciri kuruyor burada Bediüzzaman Hazretleri, çok net. Ham maddenin sahibi kimse, ürünün sahibi de odur. Bu kadar basit. Tarla kiminse mahsul de onundur. Şimdi bu basit kuralı alın, kainatı uygulayın. Eğer evrenin temel yapı taşları olan o yeknesak elementler tek bir yaratıcının mülküyse, o zaman bu elementlerden yapılan her şey, ama bakın her şey, galaksiler, yıldızlar, gezegenler, canlılar, zorunlu olarak mantıken onun mülküdür. Parçanın sahibi kimse, bütünün sahibi de odur. Bu vahdetin yani birliğin, mülkiyet üzerinden çok berrak, çok güçlü bir ispatı.
Mülkiyetten sonra sanki ibre sanata dönüyor. Aynı maddeden yapılıyor her şey ama ortaya çıkan eserler birbirinden o kadar farklı ki. Şöyle diyor üstad. Hem bak, bu dokunan şeyler, bu nesçel olunan münakkaş kumaşlar bir tek maddeden yapılıyor. O maddeyi getiren, ihzar eden ve ip haline getiren elbette bilbedahe birdir. Çünkü o iş iştirak kabul etmez. Öyleyse bütün nesçel olunan sanatlı şeyler ona mahsustur. İnanılmaz bir şey bu. Bir kelebek kanadının o incecik deseni de, bir gül yaprağının o kadife dokusu da, bir insan gözünün o karmaşık yapısı da hep aynı atomlardan. Bu nasıl bir sanat?
İşte mucize tam da burada başlıyor. Kainattaki her varlık ince ince işlenmiş, nakışlı, yani münakkaş bir kumaşa benzetiliyor. Çok güzel bir benzetme bu. Ve asıl mucize şu, bu trilyonlarca farklı desen, trilyonlarca farklı eser temelde aynı iplikten dokunuyor. Yani aynı elementlerden, aynı atomlardan meydana geliyor. Şimdi düşünün, bu temel maddeyi hazırlayan, yani ihzar eden, sonra onu adeta bir sanat ipliği haline getirip bu kadar çeşitli, bu kadar mükemmel eserleri dokuyan kudret şüphesiz, yani bilbedahe tektir. Neden tek olmak zorunda? Çünkü Üstad Hazretlerinin dediği gibi bu temel üretim süreci, bu ham maddeyi var etme ve onu şekillendirme işi ortaklık yani iştirak kabul etmez. Bir işin temelinde birden fazla irade, birden fazla fail olursa orada uyum yerine ne çıkar? Karmaşa çıkar, kaos çıkar. Estetik açıdan bakın, sanat açısından bakın, bu kadar baş döndürücü çeşitlilik içinde bu kadar derin bir birlik olması, bu ancak tek bir sanatkarın imzasını taşır. Dolayısıyla sonuç şu: Bu kainat tezgahında dokunan her bir sanat eseri, yani neskolunan o sanatlı şeyler, zorunlu olarak o tek sanatkâra aittir, ona mahsustur.
Sadece aynı maddeden yapılmaları değil, bir de aynı tür eserlerin dünyanın her yerinde sanki aynı anda, aynı şekilde ortaya çıkması da ayrı bir delil gibi sunuluyor. Şöyle ki, hem de bak, bu dokunan, yapılan şeylerin her bir cinsi, bütün memleketin her tarafında bulunuyor, bütün ebnai cinsleriyle öyle intişar etmiş, beraber olarak birbiri içinde bir tarzda, bir anda yapılıyor, nesçidiliyor, demek bir tek zatın işidir. Bir tek emirle hareket ediyor. Yoksa böyle bir anda, bir tarzda, bir keyfiyette, bir heyette ittifak ve muvafakat muhaldir.
Yani mesela bir serçenin Japonya'da da Türkiye'de de Amerika'da da temelde aynı serçe olması gibi mi? Aynen öyle. Bu da vahdetin ikinci, belki de daha hayret verici güçlü bir delili, yaygınlık ve aynılık prensibi. Aynı türün bireyleri, yani ebnai cinsleriyle bütün dünyaya, kainat memleketine yayılmış, intişar etmiş ve sanki görünmez bir el tarafından aynı anda, aynı tarzda, aynı nitelikte, keyfiyette, aynı biçimde, heyette yaratılıyorlar, dokunuyorlar, nezcediliyorlar. Şimdi bu küresel ölçekteki eş zamanlılık, bu aynılık, bu mükemmel uyum yani ittifak ve muvafakat, bu ancak tek bir merkezden, tek bir iradeden, tek bir kün yani ol emriyle mümkün olabilir. Düşünsenize, farklı yaratıcılar olsaydı her bölgede farklı modeller, farklı türler, farklı tasarımlar görmez miydik? Bu kadar geniş bir coğrafyada milyarlarca varlığın aynı türlerin bu derece mükemmel bir uyum içinde olması, eğer tek bir yaratıcı yoksa aklın kabul edemeyeceği bir durumdur, muhaldir diyor üstad. Aslında fizikteki o evrensel yasalar, biyolojideki genetik kodlarda bu birliği, bu tek elden çıkmışlığı fısıldıyor adeta bize.
Anlıyorum. Yani hem kainatın ham maddesi, o temel unsurlar, hem de onlardan yapılan sanat eserlerinin yaygınlığı ve aynılığı, hepsi tek bir yaratıcıyı gösteriyor. O zaman her bir eser onun varlığını ilan eden bir duyuru gibi mi oluyor? Üstad şöyle diyor, öyleyse bu sanatlı şeylerin her birisi o gizli zatın bir ilannamesi hükmünde onu gösteriyor.
Evet, evet, her varlık artık pasif, sıradan bir nesne olmaktan çıkıyor. Aktif bir mesaj taşıyıcısına, bir ilannameye dönüşüyor. Her bir çiçek, her bir yıldız, her bir atom, o gizli, yani gözümüzle doğrudan göremediğimiz ama eserleriyle apaçık bildiğimiz yüce sanatkarı Allah'ı ilan eden birer beyanname hükmünde.
Kainat adeta onun güzel isimlerinin, o Esmaül Hüsna'nın ve sıfatlarının sergilendiği muazzam bir galeri gibi.
Ve bu ilanlar, bu beyannameler sanki her eserin üzerine vurulmuş özel birer mühür, birer imza gibi de tarif ediliyor. Bakın ne kadar güzel. Güya her bir çiçekli kumaş, her bir sanatlı makine, her bir tatlı lokma, o mucize nüma zatın birer sikkesi, birer hatemi, birer nişanı, birer turrası hükmünde. Lisan-ı hal ile her birisi der, ben kimin sanatıyım, bulunduğum sandıklar ve dükkanlar da onun mülküdür. Ve her bir nakış der, beni kim dokuduysa bulunduğum top da onun dokumasıdır. Her bir tatlı lokma der, beni kim yapıyor, pişiriyorsa bulunduğum kazan dahi onundur. Her bir makine der, beni kim yapmış ise memlekette intişar eden bütün emsalimi de o yapıyor ve bütün memleketin her tarafında bizi yetiştiren odur. Demek memleketin maliki de odur. Öyleyse bütün bu memlekete, bu saraya malik kimse o bize malik olabilir. Sanki her şeyin üzerinde beni yaratan birdir damgası var gibi.
Çok güzel ifade ettiniz. Tam da bu. Sikke, yani paranın üzerindeki damga. Hatem, yani mühür. Nişan, yani bir alamet, bir işaret. Turra, yani padişahın o özel imzası. Bunların hepsi nedir? Aidiyet ve sanat delilidir. Kime ait olduğunu gösterir. İşte her varlık, bir çiçeğin o eşsiz deseni, bir meyvenin o harika tadı, bir hücrenin o akıl almaz işleyişi hepsi o mucizeler gösteren muciznuma zatın kendine özgü, asla taklit edilemez mührünü, imzasını taşıyor ve sadece dilleri olsa konuşacakları gibi değil, bizzat varlıklarıyla, halleriyle yani lisanı hal ile konuşuyorlar adeta. Diyor ki her biri, tezgahı da onun dokumasıdır. Bu lezzet kimin ikramıysa içinde piştiğim şu kainat kazanı da onundur. Bu makina kimin icadıysa benim gibi milyarlarca benzerim ve bizi barındıran bu koca memlekette onun eseridir. Bu varlıkların kendi üzerlerindeki o sanat ve mülkiyet damgalarıyla yaptıkları evrensel bir beyan, evrensel bir şahitliktir.
Bu mülkiyet meselesini daha da pekiştiren, akılda kalıcı, çok ilginç bir örnek veriyor Üstad Hazretleri. Mesela nasıl miriye mahsus tek bir palaska veyahut bir tek düğmeye malik olmak için onları yapan bütün fabrikalara malik olmak lazımdır ki onlara hakiki malik olsun. Yoksa o boş boğaz başı bozuktan miri malıdır diye elinden alınıp tecziye edilir. Yani tek bir parçaya, küçücük bir şeye bile gerçekten sahip olmak için aslında bütün sisteme, bütün fabrikaya sahip olmak gerekir, öyle mi anlıyoruz?
Tam olarak bu. Çok güçlü bir analoji bu. Devlete ait yani miri olan özel bir askeri malzeme, bir palaska veya küçücük bir düğme düşünün.
Ona bile gerçekten benimdir diyebilmek için sadece o parçaya değil, onu üreten bütün fabrikalara, o sistemin tamamına sahip olmak gerekir. Yoksa o düğmeyi izinsiz, yetkisiz taşıyan birinden o alınır ve cezalandırılır, yani tecziye edilir. Bu devlet malıdır, sen buna sahip olamazsın denir. Aynen bunun gibi kainattaki tek bir atoma, tek bir hücreye benimdir diyebilmek için onun gibi trilyonlarca benzerini her yerde, aynı anda, aynı mükemmellikte yaratan, yöneten sonsuz bir kudret ve ilim sahibi olmak gerekir. Yani bütün kainat fabrikasının sahibi olmak icap eder. Cüz'e yani parçaya hakiki malik olmak ancak külle yani bütüne malik olmakla mümkündür. Bu da ortaklığı yani şirki temelden reddeden ve vahdeti ispatlayan sarsılmaz bir mantık delilidir.
O zaman bütün bu delillerin bir özeti, bir sonucu da yapılıyor sanırım metnin devamında. Elhasıl, nasıl bu memleketin anasırı, memlekete muhit birer maddedir, onların maliki de bütün memlekete malik bir tek zat olabilir, öyle de bütün memlekette intişar eden sanatlar, birbirine benzediği ve bir tek sikke izhar ettikleri için, bütün memleket yüzünde intişar eden masnular, her bir şeye hükmeden tek bir zatın sanatları olduğunu gösteriyorlar. Yani hem madde hem de o maddeden yapılan sanat, ikisi de dönüp dolaşıp bir diyor.
Evet, elhasıl <laughs> yani sözün özü hülasası bu. İki temel noktayı özetliyor. Birincisi, kainatı bir ağ gibi kuşatan muhit, temel unsurların yani anasırın yeknesaklığı, tekliği, onların tek bir sahibi olduğunu gösteriyor. İkincisi, o unsurlardan yapılan sanat eserlerinin yani masnuların bütün kainat memleketine yayılması, intişar, birbirine benzemesi ve hepsinin üzerinde aynı ilahi mührün, aynı tek sikkenin bulunması da yine her şeye hükmeden tek bir sanatkarı gösteriyor. Yani hem maddenin kendisi hem maddenin işlenişi yani sanat, ikisi de aynı kapıya çıkıyor. Vahdet, Allah'ın birliği.
Ve bu durumda mantıki sonuçta artık kaçınılmaz hale geliyor. Tekrar o arkadaşa sesleniyor. İşte ey arkadaş, madem şu memlekette, yani şu sarayı muhteşemde bir birlik alameti vardır, bir vahdet sikkesi var. Çünkü bir kısım şeyler bir olan, ihatası var. Bir kısım müteaddit ise fakat birbirine benzediği ve her tarafta bulunduğu için bir vahdet-i neviye gösteriyor. Vahdetse bir vahidi gösterir.
Demek ustası da, maliki de, sahibi de, sani de bir olmak lazım gelir. Yani bu kadar birlik varsa bu ancak birden gelebilir. Başka izahı yok.
Kesinlikle. Mantığın en temel kurallarından biri bu. Birlik, vahdet ancak ve ancak biri gösterir. Bu birlik ister hava gibi, su gibi tek olup her şeyi kuşatan ihatası olan unsurlarla kendini göstersin, İsterse canlı türleri gibi sayıca çok, müteaddit olup da tür olarak aynı, vahdet-i neviye olan ve her yerde bulunan varlıklarla ortaya çıksın. Sonuç değişmez. Gördüğümüz bu ezici, bu kapsamlı birlik zorunlu olarak tek bir yaratıcıyı işaret eder, onu gerekli kılar. Demek ki bu muhteşem kainat sarayının ustası da, sahibi de, sanatkarı da yani saniyi de bir olmak zorundadır.
Şimdi argüman biraz daha farklı, daha e, metaforik, daha şiirsel bir yöne doğru gidiyor gibi hissediyorum. Şöyle diyor, bununla beraber sen buna dikkat et ki bir perdeyi gaybdan kalınca bir ip çıkıyor. Gayb perdesi ve oradan çıkan kalınca bir ip. Ne demek istiyor acaba? Merak uyandırıcı gerçekten.
Evet, şimdi dikkatimizi soyut aleme, yani o görünmeyenin ardına, gayb perdesine çevirmemiz isteniyor. Peki nedir bu kalınca ip? Haşiye bunu çok güzel açıklıyor. Haşiye on beş. Kalınca bir ip, meyvedar ağaca, binler ipler ise dallarına ve ipler başındaki elmas, nişan, ihsan, hediyeler ise çiçeklerin aksamına ve meyvelerin envana işarettir. Meğer o kalın ip, meyve veren bir ağacın gövdesiymiş. İnanılmaz bir teşbih.
Muhteşem bir benzetme bu. Devam ediyor. Bak, sonra binler ipler ondan uzanmış. Her bir ipin başına bak, birer elmas, birer nişan, birer ihsan, birer hediye takılmış. Herkese göre birer hediye veriyor. Yani o binlerce ip, ağacın dalları, uçlarındaki elmaslar, nişanlar, hediyeler de rengarenk çiçekler, çeşit çeşit tatlı meyveler, gayb perdesinden bize uzanan hediyeler.
Aynen öyle. Şunu bir düşünün, küçücük, cansız gibi görünen bir tohumdan, yani adeta o gayb perdesinin ardından, devasa bir ağacın, binlerce dalın, sonra o dallarda rengarenk çiçeklerin ve en sonunda lezzetli mi lezzetli meyvelerin çıkması. Botanik bilimi bunun mekanizmasını açıklar tabii ki. Ama işin o mucizevi yönünü, o hayret verici sanatını ortadan kaldırmaz. İşte bu ağaç misali gibi güneşten bize uzanan ışık ve ısı, topraktan soframıza gelen ürünler, hayvanlardan elde ettiğimiz süt, et, yumurta gibi gıdalar, hepsi o gayb perdesinden bizlere uzanan ikram, ihsanat ve hediye hedaya dolu ipler gibidir. Ve dikkat edin, bu hediyeler herkese, her canlıya ihtiyacına göre tam vaktinde veriliyor. Ne muazzam bir cömertlik, ne harika bir planlama.
İşte tam bu noktada insanın vicdanına seslenen o can alıcı soru geliyor.
Acaba bilir misin ki, böyle garip bir gayb perdesinden, böyle acayip ihsanatı hedayeyi şu mahluklara uzatan zatı tanımamak, ona teşekkür etmemek ne kadar divanece bir harekettir? Yani bu kadar ikramı, bu kadar hediyeyi görüp de perde arkasındaki o cömert eli, o kerim zatı tanımamak, ona minnet duymamak gerçekten de akıl alır gibi değil. Divanelik diyor üstad.
Evet, divanelik yani akılsızlık, çılgınlık. Şöyle düşünün, hani sosyal hayatta, psikolojide nankörlük en itici, en kötü huylardan biri sayılır, değil mi? Bir iyilik görürsünüz, teşekkür etmezsiniz, ayıplanırsınız. Peki bütün varlığımızı, her nefesimizi borçlu olduğumuz zata karşı bu tanımama ve teşekkür etmeme hali ne anlama gelir? İşte Bediüzzaman Hazretleri bunun en büyük akılsızlık olduğunu söylüyor. Çünkü diyor ki eğer onu tanımazsan mantıken şu çıkmaza, şu saçmalığa düşmek zorunda kalırsın. Çünkü onu tanımazsan bil mecburiye diyeceksin ki bu ipler uçlarındaki elmasları, sair hediyeleri kendileri yapıyorlar, veriyorlar. O vakit her ipe bir padişahlık manasını vermek lazım gelir.
Anladım. Ee, yani sebeplere, o aracılara yaratıcılık vermek zorunda kalırsın. O ip dediği şeye, yani ağaç dalına, buluta, güneşe, bunlara kendin yapıyorsun demek zorunda kalırsın. Ama bir ağaç dalı elmayı kendi kendine nasıl tasarlayabilir, nasıl yaratabilir? Bir bulut yağmuru kendi iradesiyle nasıl indirebilir? Bu bariz bir mantıksızlık.
Evet, işte bu yüzden her ipe bir padişahlık manası vermek diyor. Yani sebepleri ilahlaştırmak olur bu. Ki bu da şirktir, en büyük yanılgıdır. Üstad Hazretleri hemen devam ediyor. Halbuki gözümüzün önünde bir desti gaybi o ipleri dahi yapıp o hedayeyi onlara takıyor. Yani biraz dikkatle baksak, biraz tefekkür etsek, o ipleri de yani o sebepleri de yaratan ve o hediyeleri, o meyveleri, o nimetleri o sebeplere takan görünmez bir el desti gaybi, sonsuz bir kudret olduğunu anlarız. Sebepler sadece birer araç, birer perdedir. Asıl iş yapan perde arkasındadır.
Ve final cümlesi. Tüm bu delillerin vardığı o kesin sonuç ve aynı zamanda ciddi bir uyarı. Demek bütün bu sarayda her şey kendi nefsinden ziyade o muciznuma zatı gösteriyor. Onu tanımazsan bütün bu şeyleri inkar etmekle hayvandan yüz derece aşağı düşeceksin. Çok net, her şey kendinden daha çok yaratıcısını gösteriyor. Ve bu apaçık hakikati görmemek, insanı insan yapan özelliklerden uzaklaştırıp hayvandan bile aşağı bir duruma düşürüyor.
Çok güçlü, çok sarsıcı bir sonuç gerçekten. Her varlık bir ayna gibi kendinden çok o mucizeler yaratan sanatkarı yani Allah'ı gösteriyor. Onun isimlerini, sıfatlarını yansıtıyor.
Onu tanımamak ise sadece onu inkar etmek değil, aynı zamanda aklı, vicdanı, varlığın o muazzam şahitliğini, her şeyi inkar etmek anlamına geliyor. Bu durum, Üstad Hazretlerinin o keskin ifadesiyle en azından kendi fıtratının gayesini takip eden, görevini yapan hayvandan bile yüz derece daha aşağı bir duruma düşmektir. Çünkü insana verilen akıl ve şuurun temel gayesi, en birinci vazifesi yaratanını tanımaktır.
İşte böylece kainat sarayının duvarlarındaki o birlik yazısını, eşyanın üzerindeki o ilahi mührü, gayb perdesinden uzanan o rahmet ipini ve ucundaki tatlı meyveleri Üstad Hazretlerinin rehberliğinde onun derin bakışıyla okumaya, anlamaya çalıştık. Elementlerin birliğinden sanat eserlerinin birliğine, her şeyin nasıl da tek bir kaynaktan geldiği, nasıl da tek bir mülkü olduğu ne kadar aşikar, değil mi? Saray da onun, içindekiler de onun, ipler de onun, ucundaki hediyeler de.
Kesinlikle ve bu sadece böyle soğuk, entelektüel bir çıkarım değil. Bu aynı zamanda kalbi ve ruhu besleyen, onlara hayat veren bir hakikat yolculuğu. Kainata, etrafınızdaki varlıklara bu gözle bakmaya başladığınızda, inanın her şeyde bir anlam bulmaya başlarsınız. Her varlığın size yaratıcıyı fısıldadığını duyarsınız adeta. Bu tanışıklık hayata bambaşka bir pencereden şükranla, hayretle ve derin bir teslimiyetle bakabilmeyi sağlar.
Ve şimdi bu derin tefekkür yolculuğunun sonunda size bir soru bırakalım. Bu dinlediklerimiz ışığında sizin etrafınızdaki kainat kitabında bugün dikkatinizi en çok çeken, üzerinde Allah'ın imzasını en parlak şekilde gördüğünüz hangi ayet, hangi sanat eseri, hangi hediye oldu? Hangisi sizi Yaradan'a daha derinden tefekküre sevk ediyor? Bir sonraki derinlemesine yolculuğumuzda buluşmak ümidiyle. Allah'a emanet olun.